Otopro kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 400.000 TL'ye alınabilecek araçları sizlere göstereceğiz. Benim 400.000 liram var. Otopazarında 400.000 TL'ye hangi araçlar alınır? 400.000 TL'lik araba var mı? Sorusuna yanıt arayacağız. Şimdi insanların kendine göre bütçesi var. Herkesin farklı farklı bütçesi var. Benim 400.000 TL civarında param var. Araba alacağım. İlanlara mı baksam internet sitesinden, otopazarından da baksam diyenlerin otopazarı kısmında ben yardımcı olacağım arkadaşlar. 400.000 TL'ye satılan araçların hepsini sizlere göstermeye çalışacağım. Videoya başlamadan önce arkadaşlar sizlerden bir isteğim olacak. Videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız bu tarz içeriklerin artmasında bana yardımcı olursunuz ve aynı zamanda motivasyon da olur benim için. Hype puanı var. Bilenler hype puanı verebilir. İsteyenler süper chat atabilir. Teşekkür, süper teşekkür atabilirler. Durum bu şekilde. Ben de burada emek veriyorum. Emeğimin karşılığında bu şekilde almak istiyorum. Sizlerden ricam videomu beğenin, kanalıma abone olun. Yapabilenler hype puanı yapsınlar. Süper chat atabilenler, süper teşekkür atabilenler de süper teşekkür atsınlar diyelim ve pazarın içerisine şöyle bakalım 400.000 TL'ye hangi araçlar satılıyor? Sizlerle hep beraber inceleyelim. Arkadaşlar 400.000 TL'ye alınabilecek araçlar serisinde bir tane Opel Astra gördüm. Şöyle hemen şu aracın bir yerine. Telefon numaranız yok mu kardeş?
Var, telefon numaramız da var abi.
Telefonla sen telefonu yaz, ben aracı anlatayım. Yapalım. Şöyle bakalım, bakın kırmızı renkli bir Astra G kasa arkadaşlar. İçini size göstereyim. Oo kardeş. Lan bunun göğsü möğsü ne güzelmiş lan ana. Vallahi yeni gibi arkadaşlar. Yaşına göre 2000 model arabaya göre gayet temiz. Yukarı mukarı bayağı canlı duruyor. Motoru falan nasıl kardeşim bunun?
Koltuklarında falan deforme yok abi.
Ya gördüm gördüm, dikkatimi çekti zaten, özellikle çektim onları. Motoru nasıl? Hani şasisinde şimdi ben sana boya var mı yok mu, şu değişti mi değişti mi demeyeceğim.
Motorda hiçbir sıkıntı yok abi.
Bu araba kaç yaşında? 25 yaşında. 25 yaşındaki arabaya bu sorulmaz kardeş.
Evet, 25 yaş.
Doğru mu?
Evet.
Doğru. Ama kozmetiği çok güzel bak. İçinin döşemesi falan
Aynen, 25 yaşında olmasına rağmen hala hata boya değişen yok araçta.
şık, güzel ha. 25 yaşında gibi değil he. Değil işte. 10 yaşındaki arabada bile çoğunda böyle temizlik yok. Güzel. Şöyle hafif güneş yanıkları var. O problem değil arkadaşlar. Yani söylediğim gibi yine 2025 model arabada bu şeyler sorulmaz, bakmaz. Motorunda, şanzımanında, araba önden darbeli falan herhangi bir problem yok değil mi?
Motorunda falan hiçbir kesinlikle sıkıntısı yok aracın. Hayır hayır, kesinlikle hayır. Hiçbir darbe falan görmemiş araba.
Tamam kardeşim. Evet.
Değişen sök tak kesinlikle yok araçta.
Araba güzel. Hatasız, boyasız diyor. Evet zaten görünüyor arkadaşlar.
Evet.
Evet kardeşim. Şimdi bu arabaya ne diyeceğiz biz?
Abi ben 430 yazdım.
Son rakam ne olur buna? Aha.
Gelecek arkadaşlara 415, 410'a kadar bırakırım.
Telefonunu şöyle gösterelim arkadaşlar. Pazarlığı kuvvetli olan arkadaşlar şu numaradan arkadaşı arasın. Ben kendi pazarlığımı kendim yapacağım diyenler bu numaradan bu kardeşimize ulaşabilir. Evet arkadaşlar. Aracı şöyle size şöyle tekrar bir daha göstereyim. Araba diri duruyor gayet, oldukça yaşına göre bence ideal. Ben her araba hakkında böyle yorum yapmam. İyi kötü demem. Kendisi baksın ama bu araba bence diri. Tabii herkes alacak adam motoruna baktıracak, sağına soluna baktıracak. Ama boya takıntısı makıntısı bu araba için olacak iş değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kardeşim hayırlı işler. Kolay gelsin.
Teşekkürler abi. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. 400.000 TL'lik araba serimize devam ediyoruz. Burada 2001 model 1.6 ambient paket Ford Focus MK1 gördüm arkadaşlar. Şu irtibat numarasını hemen size şöyle göstereyim. Bir değişen iki parça boya var demiş. Kardeş değişen nerede?
Ön kapıda abi.
Ön kaput.
Sağ iki kapıda boya.
Şasede, podyede, kulelerde bir şey yok değil mi?
Yok yok. Yok. Zaten sağ sol çamurluk boyasız.
Sağda sağ sol çamurluk boya, sağda kaput değişmiyor. Büyük bir ihtimal bir şey falan düştü veya bir yere ufak bir temas var.
Evet.
Onun dışında bir şey yok. Motoru nasıl?
Motoru saat gibi 219 binde.
Lastiklerin de yeniymiş, evet.
Muayenesi de 1,5 yıl var daha.
1,5 yıl muayenesi var. İçine bakabilirim değil mi?
Tabii tabii abi, istediğin gibi.
Heh.
İstiyorsan motoru açayım, motoru da var.
Şöyle içinde şöyle göstereyim arkadaşlar size. Şimdi bu araç MK1. Ankara'nın bitki örtüsü arkadaşlar. <laughs> Niye böyle diyorum? Ankara'da her yerde bundan görebilirsiniz. Hep bir ara ticari taksilerde çok kullandı. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, ben araba alırken şuna dikkat ederim. Bu tabii benim kendi yorumum. Bir araç eğer ticari takside kullanılıyorsa o araç sorunsuzdur. Şöyle çok kullanılıyorsa. Çünkü yoksa ticari takside bir sürü araba modeli kullanılıyor. Doğru mu?
Doğru.
Ama çok hangisi en çoksa o araçta problem hazır.
Katılıyorum abi.
Niye? Ticari araç kullanan adam masrafsız araba ister. Sanayiye gitmek istemez. O yüzden sorunsuz araba. Ankara'da bir dönemler bu araçlar, ha bu araç ticaret çıkması değil, yanlış anlamayın. Ben örneklemek için söylüyorum size buna. Bu araç Zetec motorlu 16 valflik bir araç arkadaşlar. Ben şöyle gösterdim size aracı da. Şuradan da bakalım. Şu arka tarafını da göstereyim. Döşemelerine falan. Gerçi kılıf oluyor döşemelerine de. Kozmetiği falan düzgün. Bakın şuralarda herhangi bir sıkıntı yok. Ya buna arkadaş kılıf takmış. İçinin şeyini bilemem. Tabi araç benim babamın aracı değil. Benim de aracım değil. Benden bile alsanız ne yapacaksınız? Arkadaşlar ne yapacaksınız? Motorunu kontrol edeceksiniz. Diyelim. Bu şekilde bakıyoruz abicim. Araç 400.000 TL'ye alınacak. 400.000 TL'ye alınacak araçlar arasında bu da yer alıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 400 bin liraya araç bakıyoruz. 400 bin liralık bir araç buldum. 430 bin lira diyor da pazarlıkla 400 bin kadar vereceğini söylüyor. 175 bin kilometre orijinal diyor. Fiat Punto değişensiz. Bakın şöyle boya yok üzerinde falan. Onu göstereyim. 430 bin TL fiyat istiyor bu arkadaş arabanın fiyatına. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
<clears throat> Kardeş motor durumu nasıl?
Abi iyi. Yani sıkıntısı yok motorun. Değişeni yok abi. Sadece boyası var.
Yazmışsın zaten orada gördüm.
Aynen.
Şanzımanda falan herhangi bir problem yok değil mi?
Hiçbir sıkıntı yok abi.
Kazası falan herhangi bir şey yok değil mi?
Yok abi, yok. Yok.
Bu araba muayyer diyor yani. O, gerçi döşemesi falan bunlar kılıf da altı falan altı falan da şey duruyor.
Kılıf abi içi de sağlam zaten.
Diri diri duruyor yani.
Sağlam abi, yok diri.
Şöyle bakıyorum, yokluyorum da.
Sıkıntısı yok abi.
Şöyle bir arkadaşlar bagajını da göstereyim size aracın.
Tabii abi.
<clears throat>
Zaten temiz kullandık abi, şey yapmadık.
Arabanın bagajı da bu arkadaşlar. Bakın şöyle arkadaş
Onu da yeni değiştirdik abi.
şey takmış buraya, çift egzoz gibi versiyon yapmış arabaya.
Aynen.
Arabamız bu arkadaşlar. Şimdi ben şoför koltuğunda oturalım.
Gelenleri bekleriz abi, onu söylersen.
Evet. Fiat Punto arkadaş diyor, gelenleri bekleriz. Fiyatta da yardımcı.
Fiyatta da yardımcı oluruz.
Fiyatta da yardımcı olacak. Bunlar da CD girişi vardı arkadaşlar bu modellerde.
Aynen neyse abi. Aynen abi.
Şu şekilde aracımız arkadaşlar. Fiat Punto bu araç seri bir araç arkadaşlar. Zapt etmesini bilen kullansın bu arabayı.
Aynen.
Doğru mu kardeşim?
Doğru abi.
400.000 TL'ye alınacak araçlar içerisinde bu.
Yanındaki abinin arabası da bizden. Onu da çekersin.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. 400.000 TL'ye alınacak araçlar içerisinde bu var.
2026'ya kadar da muayenesi var ya abi.
Evet arkadaşlar, 400.000 TL'lik otopazarında devam ediyoruz. Şöyle bakın. Muayene sıfır diyor. Sunrooflu, motor yürüyen sosu full bakımlı, masrafsız, tavan, kaput, bagaj, boyasız, kredi kartına taksit olur diyor. Şöyle sunrooflu, şunu göstereyim size arkadaşlar. Şu araba sunrooflu olanı.
5 lira daha yesin, 5 lira.
Şöyle bakın. Bu arabanın fiyatına 405 bin lira istiyor ama bizim kanala özel bir 390 bin TL'ye vereceğini söyledi. Arabanın sahibi arkadaşlar Focus MK1. Kasa araba, şu da sunroof'u arkadaşlar. Sunroof'u da şöyle, bunların mekanik. Elektrikli olmadığı için çok sorun çıkartmaz. O da hemen bir dipnot olarak size aktarmak istediğim bir olay diyelim arkadaşlar. Şöyle yanlardan da göstereyim. Şurada da var yine bir arabanın döşemesinde falan herhangi bir problem göremedim. Yani yaşına göre 25 yaşında bir araç arkadaşlar bu da. Zaten bilgiler orada yazıyor. Tek tek anlattım. Güneş yanıkları var ufak tefek. O da öyle. Şu numaradan aracın sahibine ulaşabilirsiniz. Hatta bakın burada Aynı fiyattaydı. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şöyle 285 bin kilometrede muayene yeni, çalışmayan aksam yok. Full bakımlı, masrafsız. Takas da olur diyor. Bunu da yine 400 bin istiyordu buna da. Bunu da bizim kanala özel 390 bin TL'ye bırakacak arkadaşlar. Aracın sahibi. Bu da gümüş gri, en çok tutulan rengi beyazla beraber bu Ford Focus MK bir kasalardan arkadaşlar. Şöyle önden de çekeyim bunu. Şunu da size bakın arkadaşlar. Lastikleri de yeni, sıfır yapılmış. İrtibat numarası şu arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu da Ford Focus MK1'in gümüş grisi olanı arkadaşlar. Lastikleri yine söylediğim gibi. Bu da bu arkadaşlar. Tavanında şöyle bir güneş yanığı var. Onun dışında da herhangi bir arabada böyle dikkat çekecek hata gibi görünecek bir şey göremedim ben. Tabi ilgileniyorsanız siz de bakıp o irtibat numarasından iki Focus içinde aracın sahibiyle görüşürüz. İkisini de 390.000 TL'ye bıraktı. Bizim kanal için birine 405, birine 400 istiyordu. İkisini de 390'a bıraktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 400.000 TL'ye alınabilecek araçlar videomuzun burada sonuna geldik. Tekrar hatırlatayım her zaman olduğu gibi. Arkadaşlar videoyu beğenip yorum yapın. İyi kötü yorumlarınızı bekliyorum. Hype puanı atmayı bilenler varsa hype puanı yollasınlar. Süper teşekkürleri açığım, bunu da söyleyeyim. Hem benim emeğimin karşılığı olmuş olur hem de kanalın büyümesine sizin de katkınız olmuş olur diyeyim arkadaşlar. Ankara Oto Pazarı burası arkadaşlar. 400.000 TL'ye alınacak otomobil modellerini sizler için çektim. Araç piyasasını sizlere aktarmaya çalıştım. Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu günler dilerim arkadaşlarım. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Evet beyler, 400.000 TL'ye alınacak araçlar serimizde hasar kayıtsız, değişensiz, 2,5 parça boyalı, sağ arkada lokal boyalı olan bir Nissan Almera gördüm. 1.5 benzinli LPG'li 257.000 kilometre bir araç arkadaşlar. Özel plakalı diyor. Hemen plakayı da gösterelim. Fenerbahçeli arkadaşların dikkatini çeksin. Kardeşimiz de Fenerbahçeli herhalde. Doğru mu kardeş? Fenerbahçeli mi? Bak çok şükür diyor. Şöyle şuraya da irtibat numarasını da şöyle gösterelim. Plakası özel. Gerçekten özel. Fenerbahçelileri varsa ha bir de şöyle maymuncuk hediye. Bu arabaya alan da küçük maymun da hediye değil mi? İçini çekebilir değil mi kardeş? Nissan kalitesiyle, konforuyla biliniyor arkadaşlar. Türkiye'de bu arabanın kıymeti çok bilinmese de bence güzel bir araba Nissan. Hem konfor açısından hem yakıt anlamında ekonomik bir araba olarak, motor sağlamlığı olarak da çok iyi bir arabadır. Nissan Almera arkadaşlar. Şöyle bu hatchback model bir Almera. Şunu da şöyle göstereyim size.
Aracın arkasında şöyle çekeyim. Kolçaklık var. Kol dayama bölümü. Şöyle arabanın döşemelerine falan da dokunuyorum ben. Gayet iyi. Kozmetiği falan da iyi. 400.000 TL'ye alınacak araçlar serisinde bunu göstereyim. Şimdi pazarlık da yapalım arkadaşlar biraz. Son rakamı da size söyleyeyim. Aracımız bu arkadaşlar. Airbag falan mevcut, güvenlik konusunda da 400.000 TL'ye alınacak araçlar içerisinde ilk sıralarda bence yer alacak bir araç diyelim. Evet kardeş, 410.000 TL demişsin de son olur ne istiyorsun buna? <clears throat>
Abi 380'e bırakırım ya.
380'e bırakırım diyor. Bakın şöyle şu irtibat numarasından bu Fenerbahçeli kardeşimizin özel plakalı FB plakalı aracı 380.000 TL'ye bırakacağını söylüyor. Biz 400 binlik çektik ama bu 20 bin lirada sizin masrafınız olur diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden çektim. Bu şekilde. Hayırlı işler kardeş. Evet beyler, 400.000 TL'ye araç arıyoruz. Burada bir tane 98 model Volkswagen Passat gördüm. Şöyle yazmış, gümrük çıkışlı diye. 260.000 kilometrede iki parça lokal boya var diyor. Bir parça sol ön çamurluk değişen, aracın haricinde hatası yok diyor. Şurada 553 bir numara var. Ekranı durdurup videoyu durdurup bakabilirsiniz. 400.000 TL fiyatı arkadaşlar. Bunlar varyant olarak da isimlendiriliyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar size bu aracı. Aracımız bu. Şöyle kapı açık mı? Kapı açık değil. Şöyle göstereyim. Bunlar stationlar arkadaşlar. Passat'ların 1.8 motor var bunlarda. Şöyle. Türkiye'de çok rastlanmadı arkadaşlar bu araçlar. Niye? Avrupa ülkelerinin çoğunda arkadaşlar aile araçları olarak geçiyor bu. Hani çocuklara falan olanlar, bebek arabası, bisiklet, ufak tefek eşya taşımak için böyle araçlar. Sen de mi dayıcım bu araba? Eşyalarını taşımak için bu araçlar tercih ediyor. Bizim Türkiye'de çok yaygın değil. Hani kartal martal var ya, o tarz bir şey düşünün. Bu araçta Passat'ın varyant modeli, yani Station Wagon modeli. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Bu araçta 400.000 TL'ye satılan araçlar içerisinde yer alabilir. Düşünenler gösterdiğim irtibat numarasından aracın sahibine ulaşıp detaylı da pazarlık da yapabilir. Evet, 400 binlik araba fiyatlarında arkadaşlar şöyle bir tane Fiesta gördüm. Önce bir içine gidip bakalım aracın nedir ne değildir. Kapısı açık değil ha. Araba sizde değil mi patron? Heh. Motor durumu nasıl?
İyi abi.
Yürüyen aksam motorunda herhangi bir sıkıntı yok diyor arkadaşlar arabanın sahibi. 1.4 <clears throat> benzinli LPG'li arkadaşlar. 2004 model Ford Fiesta arkadaşlar bu araç. Bunlar şehir içi kullanım için, bayanların, gençlerin kullanım için oldukça iyi. Bakın şuraya da tüp düğmesi burada. Tüp sisteminin kontrolünü yapan düğme burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi bu araç 2004 model arkadaşlar. Arabada herhangi bir motorunda sıkıntı yok diyor. Değişen parçası falan var mı? Boyası illaki arkadaşlar 2004 21 yaşında araç bu. İllaki arabada boya olur.
Tek parça yüzeysel boya var burada.
Tek parça şurada yüzeysel boya vardı. Onun dışında da hiçbir şey yok diyor aracın sahibi. Şöyle lastiklere falan da yeni zaten. Şunları da size şöyle göstereyim arkadaşlar. 1.4 bunlar. Bunların dizelleri de var arkadaşlar. Bu benzinli olanları. Benzinli dizelleri biraz daha masraflı ama benzinleri olanları, benzinli olanları çok böyle masraf açacak araba değil bunlar. Şöyle hemen aracın irtibat bilgilerini size göstereyim.
Arkadaşlar bu 2000 model diyor. Accent, Hyundai Accent 310 bin lira.
415.000 TL 2,5 yıldır da zaten burada yazıyor.
Abi bunu düzler herhalde. Şunu siler sıfırlar herhalde abi.
Hasar kayıtsız, lastikler sıfır diyor.
Klima var mı abi?
415.000 istemiş. Son ne istersin buna patron?
400 abi.
Düz 400 lira diyor arkadaşlar bu arabaya.
Evet. Mekanik bakımları da yap.
Bütün mekanik bakımlarını da yaptırdım. Alan masrafsız marşa basacak, kontağı açacak, devam edecek diyor arkadaşlar. Bu Ford Fiesta için 400.000 TL fiyat belirlemiş arabanın sahibi. Evet arkadaşlar, 400.000 TL'ye alınacak araçlarımıza şuradan başlayalım. 2011 model 1.4 benzinli Fiat Punto Evo var. Şöyle arkadaşın irtibat numarasını size hemen göstereyim. Arabanın içini çekelim hem de arkadaşımızla konuşalım. Kardeş selamünaleyküm, hayırlı işler.
Selam abi, sağ olasın.
Kardeş 158 binde araba.
Orijinal.
Doğru mu? Orijinal. Şimdi motoruyla alakalı işte değişeni meyişeniyle alakalı onlarla ilgili biraz bilgi verir misin bize?
Abi motorun şanzımanı, yürüyeni kusursuz, kefilim.
Evet. Kefilsin.
Bası balatası yeni, muayenesi yeni.
Hı hı. Aynen.
Sağ tarafta arka kapı ve arka çamurluk değişen, bir tane de sağda boya var.
Evet. Bunlar Evo'lar arkadaşlar. Normal Punto gibi değildir bunlar. Biraz daha farklı, hem donanım olarak hem motor olarak daha farklıdır. Şöyle göstereyim size bunu. Şunu. Şuradan da çekeyim. Arkadaş zaten size eksiklerini, herhangi bir problem olup olmadığını anlattı. Motoruyla alakalı kefilim diyor. Yürüyen ile alakalı bir sıkıntı yok. Onlarla alakalı sıkıntı çıkmaz size diyor. Şöyle ben buradan da çekeyim arabanın size görüntüsünü arkadaşlar. Fiyatı işte buraya yazmış 425 bin lira, 410 bin lira diyor son olur ama siz kendisiyle yine arayıp görüşerek pazarlık gücünüzü kullanarak biraz daha bir şey yapar mısınız? O artık size kalmış. Tekrar şunu da göstereyim size arkadaşlar. Bu 543 ile başlayan numara bu aracın sahibinin numarası. Fiat Punto arkadaşlar. Kendisiyle görüşebilirsiniz. Şurada bir araç daha var. Hemen ona da geçeyim. Burada bir tane de Sembol var arkadaşlar. 2012 model. 1.2 benzinli LPG'li 161 bin kilometredeymiş. Buna da 435 bin lira yazmış. Önce hemen her zaman olduğu gibi şöyle aracın içini çektirelim. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Ben hep anlatıyorum size. Şu yüzden araç alırken muhakkak ve muhakkak bir uzmana, kendiniz anlamıyorsanız, bu işlerde mahir değilseniz ne yapıyorsunuz? Kesinlikle aracı alıp götürüp bir uzmana, ekspertize, güvenilir bir yere aracı göstermeniz lazım. Ben şöyle arabayı çekeyim. Daha sonra arkadaşlara soracağım. Herhangi bir değişeni falan var mı? Kardeş var mı bu aracın değişeni, motoru falan nasıl?
Abi sol çamurluk değişen ama şasisi, airbag, kolye temiz.
Kaputla sol çamurluk değişen. Şasi ön taraftan bir şey yok diyor. Sıkıntısı yok diyor değil mi?
Sağ tarafta da 3 tane boyası var.
<coughs> Sağ tarafta da 3 tane boyası var.
Yüzeysel.
Kilometresi de 161 bin kilometre.
Motor yürüyeni sorunsuz.
Kilometresi bayağı düşükmüş, evet. Orijinalse aynen.
Pazarlık payı var.
Ha, pazarlık payda var. Şuradan da yine numarayı göstereyim size. Bu arkadaşı arayarak bu araçla alakalı hem detaylı bilgi alıp hem de pazarlık yapabilirsiniz diyelim. Hayırlı işler kardeşim. Kolay gelsin.